Şu sıralar eskisi kadar fazla oyun oynamıyorum.
Kesin kesin.
Her neyse, şu videomda da bahsettiğim gibi şu sıralar strateji oyunları favori oyunlar listemde. Ama en sevdiğim oyunlar onlar mı? Tabii ki de hayır.
Ama hala en çok strateji oyunlarını oynuyorsun.
Bir de bir bilgisayara sahip olalı daha bir yıl olmadığı için çok fazlaca oyun oynadığım yok. Sadece Fall Guys oynuyorum.
Onu da hemen bedava olunca indirdin değil mi?
Evet, olabilir ama bu konumuz değil. Fall Guys beni çok eğlendiren bir oyun değil. Fakat grafikleri aşırı tatlı. Kendimi yiyesim geliyor lan, şuna bakın. Ama her Fall Guys oynayınca sinirleniyorum ve bilgisayarı kapatıyorum.
Oyunları eğlenceli vakit geçirmek için oynamıyor musun? Neden sinirleneceğini bildiğin oyunları oynuyorsun? Onun yerine rahatlatıcı oyunlar oynamayı dene.
Ya onlar bana çok stres verici geliyor. Sanki rahatlatıcı olmak için zorlanmış gibi. Ama öyle oyunlar var ki beni kendi içlerine çekmekte bir numaralar. Çubuk adam dövüş oyunları. Grafikler basit, kontroller kolay, kafa yoracak hikaye yok. Sadece kavga ve dövüş var. Tam benim ruh halimi anlatan büyülü oyunlar bunlar.
Şimdi yani şöyle bir şey var ki oyunda nasılsan gerçek hayatta da öylesindir. Sen gerçek hayatta kavgacı biri misin?
Mantıklı ama hayır. Her ne kadar oyunda çöp adam dövmeye karşı ilgim olsa da gerçek hayatta böyle biri değilim. Vallahi değilim. Hem öyle bir şey mi var lan?
Tabii ki insanın gerçek hayatta olmak istediği kişi sosyal çevrede olur.
Çok iyiydi lan bu.
Teşekkürler. Şimdi
Nitron kanalına abone olun.